Cezası şununla vurmak, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım, hadi.
Hadi.
Maşallah Kendall Jenner geliyor. Kendall Jenner, Jenner o.
Ama görünmüyoruz.
Gelmen lazım. Abi senin leçeğin var. Öyle olmaz.
Aha tamam.
Senin leçeğin var, acıtmıyor.
Kes. Gel buraya.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
<laughs>
Elim acıdı ya.
Yalan söyle, beni de koymasaydın. Abi böyle olmaz, birbirimizi tutturamaması lazım.
Böyle olmaz ki, en ufak bir şey alınıyorsunuz.
Tamam gel.
Ama hayır gel.
Yok. Yok. Hayır.
Round one. Fight.
Yeni rezilliklere yelken açacağım.
Öyle bir şey değil. Öyle bir şey değil.
Yeni günde.
Sen görünmüyorsun biraz gel.
Ben iş yapmış ya.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Bilerek mi yapıyor?
Güç topluyor bir şey yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Yere düşürülür mü o?
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Gelme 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 komutanım, gelme gelme, yoğun ateş var yoğun.
Ceza.
Hayır, niye ceza?
Ceza.
Sen cezayı hak ettin. Ben düşürdüm ya.
Bak. Bak.
Bak bak. Bak bak. Bak bak.
Böyle olmaz.
Yere düşürdüm. Öyle bir şey yok ya. Bir kere atabiliyorsun ya. Ceza. Ceza.
Abi geldiler abi.
Yok yok.
Tabii bir şey yok.
Dolusuyla koyuyorum.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok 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 hayır hayır.
Oğlum
Aa. Yürüyorum dikenlerin üstünde
Şimdi öyle bir ayak çekiyorum. Hadi.
yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstü, tü, tü, tü. Sen bir daha ayar çekme devam mı?
Ne?
İçime sığmıyor derdim kederim, özledim yemin.
İkinciye denediğimde... Eee!
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Yapmaya devam et. <laughs>
Yürüyorum dikenlerin üstü.
Kafanı getir kafanı.
Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan.
Vuramadım ki. Sol elinle vurdum.
Yüzüme geliyordu vallahi gebertim.
Oo vurdum estetik.
Burnuma estetik ya.
Uğraşamam. Umurumda da değilsiniz. Hepinizden tiksiniyorum. Tek başıma da canım sıkılıyor.
Couple wet wipes, case a bum try to touch me. Ew.
Ben de çocuğa yere tuttum. Yeter bence yani.
Aa, ben kazandım.
Lan durdurunca... <laughs>
Abi ben anlamadım.
Geçelim ikincine.
Evet.
<laughs>